Kurşun, tek kurşun dediğimiz şey.
Bunlarda sıkıntı yok kurşun çünkü toz bulgur değil o. Böyle şey yap.
Olay sabah oldu saat 9.30 sıralarında. Ablamın bir akrabası alacak meselesi yüzünden, ablamın akrabasının alacaklısı geliyor, işte bizden alabileceğini zannediyor herhalde.
Şey var mı? Kabarcıkları var mı? Sadece kaşın.
Silahlı saldırıda bulunuyor. Daha önce de eczanemi taşlamıştı.
Yok.
Ama direkt o diyememiştik. Bugün net bir şekilde onun olduğunu gördük.
Daha önce böyle bir olay yaşandı.
Daha önce kasklı gelmişti, eczaneyi taşlamıştı. Biz kimsenin günahına girmek istemedik. Hani kimseye şudur diyemedik, o olduğunu biliyorduk aslında. Ama kimsenin günahına girmek istemedik.
Bugün de böyle bir olay oldu. Mesai saatleri içerisinde oldu. İçeride hastalarım vardı, ablam vardı, çalışanlarım vardı.
Onlar kendini nasıl korumuş?
Birisi arka taraftan pencereden atlayıp gitmiş. Ablam da masanın altına girmiş. Hepsiyle göz göze gelmişler.
Alacağım da ben de bir şey bilmiyorum ki. Ben üstüne geldim. 2 dakika anayla kaç.
Olmadan önce mi burada?
Olay olmuş, 2 dakika sonra ben geldim. Adam rampadayken, Tosun Market'in oradayken ben buraya geldim.
Benim araba çalışmadı, akşam oldu olur.